Yurt dışındasın ve hala İngilizceyi tam öğrenemedin ya da zorluk çekiyorsun. Şimdi bu video yurt dışında yaşayan kişiler içindir yani böyle. İşte yurt dışına gittin ama sen bekliyorsun ki hızlı bir şekilde öğreneceksin ama bir baktın gerçekten haftalar gidiyor, aylar gidiyor ama hala böyle tam güzel bir gelişme yok yani. Şimdi bu tür sorular gerçekten sizden çok fazla almaya başladım. İşte ya hocam ben şimdi Amerika'ya gittim ama öğrenemedim. Ya da işte Kanada'dayım ya da şuradayım, buradayım. Yani yurt dışındalar ama İngilizce öğrenmekte yine zorluk çekiyorlar. Şimdi bazı sebepler söyleyeceğim. Yani ne için sen hala İngilizce öğrenmedin diye. Ondan sonra bazı çözümler de söyleyeceğim ki sen de buna göre şey yapabilirsin. Yani böyle çeki düzen verebilirsin yani artık. Şimdi birincisi, birinci hata yani yurt dışında Türklerle kalmak. Anlatabiliyor muyum? Sen eğer yurt dışında yine Türklerle kalmaya devam edersen aynı. Yani Türkiye'de kalmak ya da yurt dışında kalmak aynı olur senin için. Bir değişiklik yok. Yani İngilizce böyle havada durmuyor yani. Aa, sen yurt dışına girince kendisi böyle senin kulağına girip yani böyle sonra yere senin beynine yerleşecek. Öyle bir şey yok. O yüzden ne yapacaksın? Birinci yaptığın hata orada yine Türklerle yaşamak. Eğer Türklerle yaşayacaksan yani bir de Türkçe konuşacaksan gerçekten herhangi bir şeyi öğrenmeyeceksin yani. Yine aynı Türkiye'deki gibiyle aynı olacak yani. İkincisi yani herhangi bir kurs ya da herhangi bir öğretmen ya da herhangi bir derse katılmamak. Yani şöyle bir algı var işte, yurt dışına çıkayım kesin zaten öğreneceğim. Öyle bir şey yok maalesef. Aynen. Yani şimdi ben bunu bir yabancı olarak, Türkiye'de bir yabancı olarak bunu %100 emin olarak size söyleyeceğim değil mi? Beraber geldiğimiz bazı kişiler yani kursa gitmeyen kişiler Türkçe öğrenmediler. Budur yani. Peki kaç yıldır Türkiye'deler? Hala çat pat yani belki onları duyduğunuzda diyeceksiniz ki bu belki en fazla 3 haftadır belki Türkiye'de ama yok. Adamlar 8 yıldır, 9, 10 Türkiye'deler. Neden öğrenmediler peki? Çünkü öğrenmediler. Anlatabiliyor muyum? Yani öğrenmeye çalışmadılar. O yüzden lütfen şöyle bir algı olmasın. İşte ay yurt dışına çıktım mı ya ben kesin oradaki dili öğreneceğim. Öyle bir şey yok. Ondan sonra üçüncüsü fazla zaman harcamıyorlar. Yani o dile. Örnek veriyorum bazı kişiler belki yurt dışında çıktıklarında da bir kursa gidiyorlar ama İngilizcenin kendisine ayırdıkları zaman çok az. Bir kursa gidiyorlar. 1 saat, 1,5 saat, 2 saat ama o kurs hariç hiçbir yerde İngilizce konuşmaya çalışmıyorlar. Niye?
Evde yine Türklerle konuşuyorlar. Çevreleri yine Türkler. Yurt dışında yani yine Türkler. Ondan sonra işte o kursa gidiyorlar. Sonra geri geliyorlar. Öyle. Dil o şekilde öğrenilmez. Gerçekten çaba sarf etmen lazım yani. Şimdi eğer sen bu üç şeyi yapıyorsan demek ki bunlar büyük hata, lütfen yapma. Tamam, dediğim gibi. Şimdi neler yapacaksın peki? O zaman şimdi sana 3 tane çözüm var. Zaten tahmin edeceğim bile gibi yani ne diyeceğim yani. Birincisi, eğer illa Türklerle yaşayacaksan, işte belki senin ailen ya da senin arkadaşların yurt dışında, o zaman onlara de ki lütfen benimle İngilizce konuşun eğer biliyorlarsa yani. Yani sürekli onlar seninle yani böyle pratik yapacak. Yani onlara öyle bir kural koyacaksın. Diyeceksin ki ya ben İngilizce öğrenmek istiyorum. O yüzden lütfen sizinle Türkçe değil de İngilizce konuşalım eğer biliyorlarsa. Peki diyelim ki bilmiyorlarsa o zaman ne olacak? Demek ki o çevre senin için İngilizce öğrenmek için değil. Eğer gerçekten sen ciddiysen ve İngilizce senin için çok önemliyse demek ki o çevreyi biraz değiştireceksin yani. Ya Türkçe bilen Türklerle ya da oradaki yaşayan kişilerle İngilizce konuşacaksın yani. Bu bir. İkincisi, kursa katıl. Yani bu net yani. Niye? Çünkü bir hedefin olsun. Yani belli bir zamanda, belli her gün içerisinde yani kaç saat konuşacağını, işte belli bir kurallar, ha tamam ben bunu öğrendim, bunu öğrenmedim, bunda biraz şeyim, güçlüyüm, bu konuda biraz zayıfım. Yani bileceksin bilinçli bir şekilde. Yani böyle havadan işte ha bugün 2-3 kelime öğreneyim, bugün şu markete gittim, bir kişi bir şey söyledi. Böyle olması, düzenli bir şey olması lazım. O yüzden orada herhangi bir kurs varsa senin yakınında vesaire. Zaten oraya gittiğinde bir sürü yani böyle şeylerle kurslar sana önerecekler yani böyle. O yüzden ne yapacaksın? Seçeceksin ve gerçekten aktif bir şekilde kursa katılacaksın. Veya özel ders alacaksın. Yine orada yani vesaire. Ya da online eğitimler falan vesaire yine verenler var ama ders al. Lütfen yani derssiz kalma yani lütfen. Kursa git, ders al, özel ders her neyse ama ders al yani. Ondan sonra üçüncüsü, zamanlarını kısıtlayacaksın. Yani Türkçe konuşmanı kısıtlayacaksın. Örnek veriyorum, bazılarınız aileleriyle yurt dışında kalıyorlar. Yani yapacak bir şey yok yani, etrafta Türkçe konuşuluyor yani. Peki ne yapacaksın? Bu konuda kendine bazı kurallar koyacaksın. Diyeceksin ki tamam, şu saatle şu saat arasında ben İngilizce pratiği yapacağım. Ya da işte bir gün Türkçe, bir gün İngilizce. Yani kurallar çok. Sen kendine göre bir kural seçeceksin yani. Bazı kişilerde de ne oluyor? Mesela evin içerisinde böyle belli bir kişi seçecek, diyecek ki tamam seninle sadece işte İngilizce konuşacağız. Diğerlerle tamam da ama seninle sadece İngilizce konuşacağız. Belki senin oda arkadaşın ya da ablan, belki abin ya da senin oğlun, belki senin kızın vesaire. Her kimse eğer İngilizce biliyorsa o zaman o kişiyle sürekli pratik yapacaksın. Budur yani.
İşte eğer bu bahsettiğim şeyleri gerçekten yaparsan yani Türklerle İngilizce konuşacaksın. Yani çünkü eğer çevreni değiştirmezsen yurt dışının o zaman anlamı kalmıyor yani İngilizce öğrenmek için. Yani Türkiye'de nasıl her gün Türkçe konuşuyorsan eğer orada da yine Türkçe konuşuyorsan hiçbir şey öğrenmeyeceksin. İki, lütfen kursa git, katıl. Yani böyle rastgele öğrenme. Yani böyle belli belirli organizasyon bir şekilde, güzel bir şekilde ilerle. Ondan sonra üçüncüsü dediğim gibi lütfen İngilizceye vakit ayır. Umarım bu kısa video sizin için önemli olmuştur ve faydalı olmuştur. Çünkü yani çoğunuz bana bu sorunla ilgili mesajlar attınız. O yüzden şöyle bir kısa bir video çekeyim dedim. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen eğer o hataları yapıyorsanız yapmayın çünkü öğrenmezsiniz. Görüşmek üzere. Bir de eğer İngilizce öğrenmek istiyorsanız yani böyle online şeklinde benim de şahsi olarak hazırladığım bir tane kurs var. Aşağıda bir link bırakacağım. İnceleyeceksiniz. Böyle zaten örnek videoları da var. Eğer baktıysan yani benim anlattığım şekil senin hoşuna gittiyse ve gerçekten anlıyorsan benim metotlarımla o zaman o kursa gerçekten katılmanı istiyorum. Görüşmek üzere. Başarılar dilerim. İyi öğrenmeler.